Kapı aralığında bir umut gördüm. Çağırsam gelir mi ki? Düşlerimden bir haber mi getirdi acep? Hayallerimi mi alıp geldi? Yoksa yine hüzün mü? Ah bilsem kaçırır mıydım? Her güne bir umutla devam ediyorum zaten. Gel artık kapı aralığında bekleme umut. Gir içeri. Güneş doğsun evime. Bir şarkı çalsın beynimde. Al ömrümü koy ömrümün üstüne. Senden gelen ölüm başım gözüm üstüne diye. Gir umut yüreğime, durma kapı aralığında. Delicesine sevmek, sevilmek varken neden bu umarsız davranışlar, sebepsiz kavgalar? Muhabbet kuşlarından papatyaya konan arıdan da mı ders almaz insan? Gir umut, durma kapı aralığında. Süsle duygularımı, bir çay vereyim en okkalısından. Otur yanı başıma, sen hiç gitme. Kurtulayım yalnızlığımdan. Sen hiç gitme, hiç gitme.